Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Miele videosu ile yine karşınızdayız. Dediğimiz gibi uzun ve e, hızlı bir şekilde yapmaya çalışmayacağız. Yavaş bir şekilde yapacağız. Yavaş yavaş anlata anlata. Bu arada Kerem yine kendini göstermiyor.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanala abone olun.
Kanala abone olun diyor.
Her zamanki dediğim.
Birazcık daha sessiz konuşalım bence. Daha iyi olur. Buz gibi suyumuz var burada arkadaşlar. Dolduruyorum. Sen kazanı göster. Bu kadarcık sudan sonra birazcık döndürelim ki çamaşırlarımız ıslansın. Şu anda zor zor dönüyor. Çünkü iki tane çamaşır yaptık bu sefer. Evet. Sanki sıktırıyormuşuz gibi arkadaşlar. Biraz daha bir su dolduralım. Sonra yeterli. Çok az daha bir su doldurduktan sonra bitti. Tamam, bir kez daha doldurduk şurayı. Evet, gayet de köpüklü ve güzel bir şey oldu. Şöyle şurayı bir temizledim. Bir dakika arkadaşlar, sensörü şey olmuş. Şöyle bir tık daha takalım. Arkadaşlar aramızda bir dakika. Şimdi dönmesi gerek artık. Evet, dönmeye başladı. Şu favori çamaşırlarım olduğu için bunlar. Favori programını alıyoruz. Tamam, sen de konuşabilirsin artık. İzleyicinin yüzüne bir konuş birazcık. Sen de birkaç bilgi verebilirsin.
Benim çamaşırla ilgili bilgim yok.
Yine de mesela ver bir bilgi falan, başka şeylerle ilgili de verebilirsin. Döndü. Evet arkadaşlar, favori programımızda şu anda. Evet, iyice bir yaklaştır görsünler. Şu en kenardan değil, tam ortadan göster şeyini. Heh, tamam, o şekilde ve tire programını. Şurası heh, favoriden bakın gözüktü. Şurası. Hı. Şöyle yapalım. Daha aydınlık bir kısım oldu o taraf. Şimdi kazanı gösterebilirsin. Bundan sonra siz izliyorsunuz arkadaşlar.
Arkasında şey olduğu için böyle ses çıkarıyor. Şöyle bir çıkartalım şu arkasındaki şu parçaları. Şu. Çok iyi yıkıyor arkadaşlar. Bir başta diyelim. Ben de şu anda Kerem'in arkasındayım arkadaşlar. Ben de videoya bakıyorum buradan. Şuradan yüzümüz <laughs> gözüküyor zaten. Tablette gözüküyor. Kerem selam arkadaşlar. Görüyorsunuz bizi. Biraz daha başlayalım. Bunlar kirlendi çünkü bir tanesi özellikle şu renkte çok kirliydi.
Oh.
Arkadaşlar yakında yeni bir tane Minecraft videosu gelecek. Bu videodan sonra.
Arkadaşlar yaz tatili bitmek üzere.
Üzgünüz.
Evet.
Hem de çok. Tek bir tarafa döndürteceğim bu sefer makineyi. Tek. O ayarda şu şekilde şuradan hangi tuşa basacağımızı göster. Usta. Göster arkadaşlara. Arkadaşlar istediğiniz bir taraf seçiyorsunuz ilk önce. Mesela ben baş tuşundayız şu anda. Mesela ben bu tarafta döndürürken spin'e basıyorum. Sonra başa basıyorum. Sonra yine spin'e. Sonra yine başa. Bakın tek bir tarafa dönüyor. Tamam, göster şeyi. Evet, bu son yıkamaydı.
Çok yakınlaştırdım.
Aşırı da yakınlaştırma. Şöyle şey yap birazcık. Birazcık daha geri. Heh, bu iyi. Ha, bu iyi. İçeriği görsünler yeter. Evet arkadaşlar. Temizlendiğine göre. Sen kazanı göster suyun azaldığını.
Ben arkadaşlar ben oraya geçeyim.
Azalıyor mu?
Böyle daha azalmıyor.
Azalıyor değil mi şu anda? Biraz gerçek ki daha iyi görünsün. Evet arkadaşlar şöyle bir ses gelecek. Bir dakika. Kapatmışız yanlışlıkla. <laughs> Hı, aynen. Şu anda sıkma moduna geçiriyoruz. Ben de bir bakacağım nasıl gözüküyor. Bir dakika şuraya geçeyim ben de bir. Oh, sallanıyor arkadaşlar. Bayağı bir sallanıyor. Ben şu anda üstüne kovanımı koydum. Evet, arkayı göster Kerem. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar yine taktiğimiz.
Suyunu boşaltını görsünler. Bakın boşalıyor arkadaşlar. Az önce daha çok akmıştı. Evet, kapatalım. Şimdi yıkamanın sıkması. Yani yıkadıktan sonra makineler sıkar ya böyle e, şey köpüğü falan, ilacı falan gitsin diye. Biz de şimdi çıkarıp sıktıracağız. Şimdi sen videoyu durdururken biz sıkma makinesini çıkartalım. Değil mi? Evet arkadaşlar, az önce Kerem yanlışlıkla başlattı ama hiçbir sıkıntı yok. Bakın sıkma makinemizi ayarladık. Şimdi göster Kerem. Ne kadar hızlı döndüğünü görsünler arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla su geliyor. Ama hiç umurumuzda değil bizim.
Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla neydi onun ismi? Ay çıkıyor kanka, çıkıyor.
Çıksın çıksın.
Oo arkadaşlar uçtu. Uçtu, yine uçtu.
Her zaman uçuyor.
Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla durdur başlat yaptım. Elim çarptı.
Hiç sıkıntı değil bence arkadaşlar. Eğer sıkıntıysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre kameramanımızı değiştireceğim. Şaka şaka değiştirmem arkadaşlar. Göster Kerem bunun içine. Takamadım bir dakika. Gözüküyor değil mi şu anda içi?
Hı hı. Çıkacak mı?
Çıkmıyor şu anda.
Arkadaşlar bakın.
Çıkmıyor hala.
Şöyle geriye çekelim.
Çok iyi sıkıyor.
Çıkacak mı?
Yok, çıkmıyor hala.
Şöyle arkadaşlar
Çok küçükten bir havaya kalktı. Bak. Gördün değil mi?
gösterelim. Hı hı.
Evet, şimdi bir böyle sıktıralım.
Geç. Oo, yine uçtu arkadaşlar, yine uçtu.
Aşırı da ses çıkarma. Şimdi arkadaşlar teker teker sıktıracağız. Böyle daha da şey ee, iyi sıktırıyor ikisini. O yüzden şöyle ben bir ayarlayayım şunu. Tekli tekli sıktıracağız. Motorumuz dinlensin birazcık. Ba- bayağı kolay dönüyor. Göster. Bak. Evet, ilk önce bir şu çamaşırımızı sıktıracağız. Takalım hemen ucunu. Evet, taktık. Şimdi göster. Hazır mıyız? Arkadaşlar hazırsanız. Of.
Of arkadaşlar yine uçtu yine.
Hızlı uçuyor şu anda.
Bu arada arkadaşlar sizin için birazcık yakınlaştırıyorum. Daha iyi görün diye.
Evet, sen Bu sefer çok kolay çıkıyor.
Oo, yine uçtu arkadaşlar.
Bir dakika.
Aa kanka yere düştü. <laughs>
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi videoyu durdur sen, sen bir. Başladın mı? Ee, arkadaşlar şimdi şeyimizde bir arıza oldu. Böyle hemen çıkıyor bakın. Çıktı. Girdi. Şimdi biz bunu bir sağlamlaştırıp geliştirip geleceğiz. Videoyu durdurabilirsin Kerem. Durdurdun mu?
Durdurdum, geri başlattım.
Evet arkadaşlar. Şimdi durdurup durdurmuştu az önce. E, tekrardan başlattı. Arıza olduğunu söylemiştik. Şimdi arızasıyla beraber boş nasıl döndüğüne bakın be. Çok hızlı değil mi?
Aynen.
İçine çamaşır koy koyuyoruz arkadaşlar bakın. Bir de şimdiki hızına bakın bir ya.
Arkadaşlar az önceki arızayı gösteriyoruz.
Aa, sıkıyor.
O, o çıkıyor.
Sıkıyor.
Ama çıkmak üzere kanka.
Ama sağlamlaştırmamız da gerek. Şimdi arkadaşlar biz bunu sağlamlaştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraşlar sonucu bir yarım saat başlattım ya.
Kanka daha başlatmamışsın. Ha tamam.
Arkadaşlar e, uzun bir uğraşlar sonucu bir otuz dakikanın sonucu ucunu silikonlamayı başardık. Uzun bir zamandır yapmaya çalışıyoruz. Bakın şu ucu. Uçtaki şurayı, içindeki şu sarımsı rengi iki saattir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani yarım saate yakındır e, onarmaya çalışıyoruz. Sonunda yapmaya başardık. Bir deneyeceğiz sonra. On...
Ve kare, kameramanın da eli yoruldu hocam.
Evet, o da tutmaktan yoruldu hele. Hele, be, hele benim elim hiç sormayın. Benim elim daha çok yorulmuştur. Evet arkadaşlar, birazcık sizinle beraber oturalım. Bir sohbet edelim, konuşalım. Ne konuşalım kanka?
Bilmem.
Arkadaşlar şimdi ee, kulağın açılmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kerem ve ben eşittir istemiyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, babam şurada. Görüyorsunuz. Babiş. Babiş. Arkadaşlarımız seni gördü. Arkadaşlar bin kişilik bir aile olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni tercih ettiğiniz için. Böyle asansör videoları gelmeye tabii ki de devam edecek. Roblox açıldığında da çok fazla e, asansör videosu çökmeye başlayacak arkadaşlar benim kanalıma.
Ve Blox Fruits.
Roblox'u ara sıra çekerim belki. Evet arkadaşlar, böyle şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Belki Minecraft olabilir.
Minecraft çekeceğim hatta bugün.
Çok yorulduk arkadaşlar ya. Birazcık dinlenelim sizinle beraber. Ben videoyu durdurayım en iyisi. Tamam. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir çamaşırımızı bir şekilde bekliyor. İkisini de sıktırmayı başardık. Modifiyeledik yine, e, motorumuzu modifiye yapmayı başardık. Şimdi gel kasanı göster Keremciğim. Durulama kısmına geçelim biz şimdi. Yumuşatıcı, yumuşatıcı olmadan yapacağız bu sefer. Normal bir durulama.
Arkadaşlar şimdi tamir ettiğimiz sıkma makinesini göstereceğim.
Daha değil ama.
Hı hı.
Ben bir şuradan peçeteyi alacağım. Sen kazanı göster. Hatta bir kez başa basabilirsin.
Tamam.
İzleyiciler görsün.
Basamıyorum ki, elimde tablet var.
Tamam, ben tek elle tutuyorum. Daha başlamamış. <laughs> Neyse arkadaşlar. O o şekilde kalsın. Ben şuradan peçete alayım. Üstü ıslandığı için. Evet, ben şuraya bir geçeyim. Şöyle. Arkadaşlar. Bir tık sensörü bunun bir tık sıkıntılı gibime geldi benim. Bakın. Gene şey oldu ya. Umarım yıkarken şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse. Yine de iyi şu anda. Bu su iyi. Baksanıza. Oha! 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 Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi döndürüyor.
Her zaman oraya basıyorum.
Oraya basmana ya. Gerek yok ya. Şöyle göster yeterli. Heh. Bir tane ışık şey yap. Evet arkadaşlar, şu çamaşır şu anda sıkıştığı için dönmüyor. Şimdi ben onu bir düzelteyim. Burada değil. Evet, nereye koyduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Kanka bunun arkasındaki şeyi nereye koyduk biz?
Arkadaşlar ben bir... Ha tamam, buradaymış.
Ha, buldum arkadaşlar.
Ben bir ondan sonra tamamdır. Neymiş şöyle. Döndürüyor arkadaşlar. Kerem arkadan döndürüyor. Yukarıda kaldı kanka.
Çok zor dönüyor işte o zaman.
Kanka ben bir de deneyeyim mi?
Bekle. Şöyle yapınca düzelir şimdi birazdan. Heh, düzel.
<laughs> Çıktı.
Arkadaki şey uçtu. Öyle sesler çıkarma kanka. İzleyiciler şey yapıyoruz. Rahatsız oluyor belki.
Ben uçacak dibime geliyor. Tamam.
Evet düştü.
Çıktı. Ama bir de orada kaldı kanka.
Nerede? Kalsın kanka, daha iyi işte. Şurada gözümüzün önünde. Hı. Gönderiyor arkadaşlar sonunda.
Sık bunu dönecek yere. Kolay bir şekilde ben biliyorum. Hı hı. Demiştim.
Bir daha öyle.
Oha <laughs> arkadaşlar. Çamaşırlara bakın. Ne halde durduklarına.
<laughs>
Oha.
Bir tanesi yukarıda ha.
O da geri düştü.
Ha yine orada takıldı.
Arkadaşlar arka, arkadan destek alması gerekiyor şu anda. Evet, bu makine istemedi desteği arkadaşlar. Uçurdu. Bu su köpüklü suya döndüğü için daha da çok durulama suyu ekliyorum. Şu anda durulama suyu ekliyorum arkadaşlar. Yapma öyle. Yapma. Tek elle yapma. Düşerse hesabını sen ödersin. Evet.
Bizden tablet ve biz görünüyoruz.
Öteki her zaman o tarafa aydınlatacak. Heh, şimdi gözüküyor. Kanka az önce gözüküyordu. Ne yaptı? Yakınlaştır, yakınlaştır. Çok iyi arkadaşlar. Evet, biraz daha su ekliyorum ben. Yıkarken. Evet arkadaşlar, durulama suyumuz bu kadar fazla oluyor bizim. Bu durulama suları fazla olmalı. Bir kez daha başladıktan sonra bit bitti arkadaşlar bu iş burada. Bir de arkadan ben turbo hızla bir döndürebileceğim. Evet, çıktığında bırakıp son kez başlıyorum. Evet arkadaşlar, gayet iyi bir şekilde yıkıyor şu anda. Yani duruluyor. Birazdan sıkma makinamızın da nasıl sıktığını göstereceğiz sizlere. Sen arka tarafı göster, kazan gösterme bu sefer.
Tamam.
Şöyle açtık. Kanka şunu, şu boruyu sen şöyle tutabilir misin? Ben tableti tutayım. Burayı aşağı doğru eğ. Dursun öyle. Çok sıkıcı arkadaş o taraf, o yüzden tablet. bir nokta sıfır aldım, bir nokta ikiye almış kameramanımız.
Evet arkadaşlar, on sekiz dakikada videomuz devam ediyor. Evet, şöyle yukarı şey yap. Tamam, indir. Yukarı şey yap. Hayır hayır yukarı dur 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 dur, hayır yukarı dur. Ben indir dediğimde. Biraz daha yukarı yap. Tamam, indir. Tamam. Hadi sıkalım. Hatta hala da su gelecek, evet. Ama durun durun şey. Şuradan makinemizin kırışıklarını önlemesi için sıkmasını açtım. Oo, durun durun. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Oo, iyi neyse. Birkaç damla suyu çıkarttı en azından. Neyse. Bir siz görün arkadaşlar sıkmasını. Evet. Çıkarabiliriz. Şimdi sıkmayı da yaptıktan sonra bitmiştir arkadaşlar burada videomuz. Bir çamaşır koymayacağız sıkma makinemize. Zorlamak istemiyoruz sıkma makinemizi. Gel önce modifiye ile sıkma makinemizi göster.
Modifiyeli hali.
Evet, benim şu elim arkadaşlar ıslak olduğu için motora dokunma.
Evet arkadaşlar böyle.
Benim elim kuruluyla.
Modifiyeli.
Şöyle bir tık daha sıktım.
Şöyle elimle.
Hayır hayır hayır, öyle yapma.
Tamam tamam.
Kablo şeyi falan çıkarsa ne yapacaksın? Dokunma. Neyse. Pardon arkadaşlar, birazcık bağırdığım için. Şuradan bir şey çıktı, onu alacağım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir tane ip çıkarmış makinamız içinden. Yani gayet de temizliyor arkadaşlar. Bence almalısınız. Miele oyuncak, eğer çocuklarınız varsa alma, almanızı öneriyoruz değil mi Kerem?
Hı hı.
Çünkü bu çocuklar için. Gel bakalım yanıma. Oradan çekme. Sıkma makinesini göstereceğiz. Gel yanıma. Şöyle bir sıkma makinesini başlatıyorum arkadaş. Of, şimdi sıkmaya başladı arkadaşlar. Çok fazla su çıkıyor. Evet arkadaşlar, sıktı bu sefer. Birinci çamaşırımız bu şekilde arkadaşlar, sıkılmış. Bakalım su çıktı mı, yok. Nemli, onu tekrardan sıkacağım. Şimdi diğer çamaşırımızı nereye koyduk bir ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar diğer çamaşırımızı yedik. Ay yok, burada. Makinamızın içinde. Suyunu iyice bir elimle sıktım ben.
Açalım. Şöyle koyalım. Şu şekilde. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıktırıyoruz. Evet, şimdi sıkmaya başladı arkadaşlar. Damla damla sularımız çıkıyor. Bu sefer iki çamaşırımızı da bir sıktırmak istiyorum. Bu bu tarafta, bu bu tarafta. İyi arkadaşlar, tekrardan bir sıktıralım. Of. Bu sefer daha hızlı. Çok hızlı sıkıyor arkadaşlar. Ben hayatımda böyle hız görmedim.
Şöyle size yakınlaştırayım.
Yok daha neler arkadaşlar.
Kanka bizim yaptığımız bence çok güzel oldu.
Evet. Uzun bir süre sıktıracağım.
Arkadaşlar şimdi bir de oy yanlış elim çarptı. Arkadaşlar çok hızlıydı.
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ıslak değil ki artık, kupkuru olmuşlar. Biz ne yaptık az önce kanka?
Bilmiyoruz.
Neyse arkadaşlar, son kez asıyoruz ve sizlere görüşürüz diyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın tabii ki. Değil mi Kerem?
Hı hı.
Tabletin arkası da ıslanmış.